Sağlık Bakanlığı'nın İşkur üzerinden başvurularını aldığı 1356 engelli işçi alımı kurası Sağlık Bakanlığı'nın YouTube kanalı üzerinden canlı olarak yayınlanmaya başladı. Dün yayınlanan duyuruda 15 Ağustos ile 19 Ağustos tarihleri arasında İşkur üzerinden il bazında başvuruların alındığı, bakanlığa bu başvuruların ulaştığı bildiriliyor. İşçi alınacak sürekli işçilerin kamu kurum ve kuruluşlarına işçi alınmasına uygulanacak usul ve esaslara göre, yani o yönetmeliğe uyması gerektiğinden bahsediliyor ve İşkur üzerinden bu başvurunun alındığından bahsediyor ve noter kurasıyla alınacak kişilerin belirleneceğinden de yine duyuruda ayrıca bahsedilmiş. Duyurudaki birkaç önemli noktaya değinecek olursak, ilan edilen kadro sayısı kadar asıl ve asıl sayı kadar da yedek aday kura ile belirlenecek. Türkiye Noterler Birliği çekiliş programı noter huzurunda 6 Eylül saat 10'da bakanlığın Bilkent yerleşkesinde gerçekleştirilecek. Koronavirüs salgını ile mücadele kapsamında daha önceki alımlarda olduğu gibi yine bu alımda da kura salonuna katılımcı alınmayacak. Kura çekilişi bakanlığın YouTube kanalından canlı olarak yayınlanacak. Dileyenlere açıklama kısmında linkini bırakacağım. Bu YouTube kanalına direkt oradan tıklayarak ulaşabilecekleri gibi arama çubuğu kısmına YouTube'daki Sağlık Bakanlığı yazarlarsa yine oradan gelecektir, ulaşabilirler. Bir diğer önemli kısımsa kura sonuçları aynı gün saat 15'ten sonra işçisonuç.saglık.gov.tr adresinden ilan edilecek. Kura çekilişi illerin alfabetik sıralaması ile ayrı ayrı gerçekleştirilecek. Takip edenler illerin alfabetik sıralamasına göre buradan YouTube kanalından bu canlı kurayı takip edebilirler. Sağlık Bakanlığı'nın İşkur üzerinden başvurularını aldığı 1356 kişilik engelli işçi alımı kurası şimdi başladı. Soru ve görüşlerinizi yorum kısmından yazabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.